Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'a atarım oğlum bunu. Uğraşamam.
Buraya atalım ya.
Gerek o editlemeye gerek yok yani. Direkt atalım zınk diye. Bir anda. No joke, şakasız.
Şey olsun yani sayfaya edit çıksın diye uğraşıyorum.
Atarım ben. YouTube'dan alırsın kesitlerini.
Yapalım.
Ee, şurada tavukta. Koru beni, koru beni, koruyorum.
Ha, geldi arkamız.
Nerede lan? Ha şuradaymış.
Tavukta. Ha. doksan yedi lan.
O adam oradan nasıl geldi ama? Hiç, hiç üşenmedim mi? Aa,
Evet olmuş orada. Kanka adam ölmüyor. Kanka adam ölmüyor. doksan yedi vurdum bu sefer.
korkuyorum Hüsnü. Şurada. Aa! Tamam şakaydı beyler. <laughs>
Ulan ne kadar kötü be.
Şaka yaptım baylar. At- atayım mı?
Oha bu ne oğlum, al bunları.
Bana ne? Adam keleş görünce şaşırıyor amına koyayım. Böyle bir tepki yok. Aa, ölüyorum Altan. Tavukta. <laughs>
Bir saniye konuşma anne oyun lazım.
Öyle demezsen videoya atamam kanka. <laughs> O zaman peki camdan rush. Direkt şuradan. Oo.
Aldım ki elim elimi aldım.
Az siktir. Kaç kırk beş yakın. Kapı arkası sağ. Bir tanesi kümeste. Kümesteydi. Değilmiş. Of. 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 Of.
Bu adamlar niye ses kasıyor?
Benim için burada verme oldu. Hadi sana.
Ya yapma.
Konuştum bir tane
Aşkımsın çikolata. Öldü salak A F K. Aa, o da base'te kırk beş vurdum. Bomba da bendeymiş. Aa, base kolon arkasında. Of, verdiğim infonun güzelliğine bak. <laughs>
Nasıl vurdun oğlum? Adam niye ölmüyor peki?
Kanka kırk beşli kırk yedi toplayınca kaç yapar?
Hayır, neden kafasına vurdun ya? Senin kafasına böyle.
<laughs>
Deagle Armor'da.
Ne saçma sorular soruyorsun. Salak ne yapıyorsun amına koyayım? Aa, taş arkası, taş arkası. Taş arkası, taş arkası. <laughs>
Ya beş kişi beraber. Vuramaz ya.
Taş arkası, taş arkası. Kankam sen de bir taş değil misin? Of of. O ne öyle?
Ay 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 ay.
Şşş.
Ama yine de benden bir çıkacak zaten ben vuramam.
<laughs>
Senin Allah'ına kavuştum.
Kümeste.
Benim bununki çok düşündün mü acaba ya?
Kim? Ben mi? Ya Hüseyin mi? Ya yazsana Hüseyin'e. <laughs> Hüseyin bunu iki çok düşündü. <laughs> Yakın sağ. Taş arkası, taş arkası.
Direkt la, la mı?
Sen niye şurada durmuyorsun? Senin yerin burası değil miydi? H S yedim aşko, aşko. Ya.
Sakin ya, sakin, tarafta kal.
<laughs> Al işte Hüseyin öyle demeyecektin kanka. Sen aslında solda duruyorsun kanka bu map'te. Sen niye benimle kümese geliyorsun? Yoksa, yoksa.
Aa ananı.
Yıl aldım lan yanlış.
Rushlıyor, rushlıyor. Kaç vurdum? on dört vurdum. Orada, o da orada.
Yeni başlattın sen oğlum.
Kanka öyle deme. Nice. Ben rushlayacaktım oğlum. Bana hafif at ya. Neyse tamam.
Ne lan?
Oyun yalan. Olur gibi.
Burada adam. Kanka doksan beş vurdum. Allah çarpsın doksan beş vurdum. O da orada olabilir mi?
Ananı sikeyim. Oha. Oha.
Buradan biraz.
Al lan bir kere sen bunu oyna. Ben Deagle oynayacağım. İzliyor musun beni? One shot, two kill. Aa, ikisi de oradan geliyor. Niye öyle oldu? Şaka yaptım. Aa, girdi girdi.
Evet, one shot.
<laughs> Bunu bunu kanka bunu Allah aşkına videoya koyalım ne olursun. Aa kanka. Kaçıncı round? sekiz dört. on birinci round kanka, Allah aşkına izlemen lazım. Yarılırsın. Bak sana izleteyim bunu. Kanka o kadar komik ki.
Şey nereye?
Bu kadar da video arkadaşlar. Yoldaş dediğim böyle oynanır bu arada da neyse.
Evet, ne kaçırdı ya arada.
<laughs> Hadi. Kapanmıyor video.